Zirvede puan farkı bir maç fazlayla dokuza çıktı. Sizce bugün itibariyle şampiyonluk yarışı sona erdi mi?
Vallahi şurası çok net ortada. Zaten ağır favori Galatasaray'dı. Fenerbahçe'nin son Samsun beraberliğinden sonra bu çok daha belirgin hale geldi. Şimdi sayısal olarak matematiksel baktığında Fenerbahçe'nin belki yüzde on on beş şansı olabilir. Sadece sayısal matematiksel baktığında. Mantıksal baktığında o yüzde on yüzde sıfıra iniyor bana göre. Şimdi yirmi, yirmi yedi haftadır yenilmeden gelen bir Galatasaray'ın kalan dokuz haftada iki mağlubiyet bir beraberlik alması futbolun olağan akışına bana göre aykırı. Ha, olur mu? Olur. Futbolda her türlü sonuç var. Ama bazı sonuçlar var, bazı gidişler var, bazı görüntüler var ki sürprize de kapalı olduğu çok net belli oluyor. O bakımdan bu yarışın bittiğini söyleyebiliriz açıkçası. Sayısal olarak minimum belki var ama mantıksal olarak hiç yok. Galatasaray sanıyorum üst üste üçüncü şampiyonluğu alacak ve beşinci yıldızı takacak. Böyle görünüyor.